Bu bizim Sentiment Algo panelimiz. Kısaca anlatmak istersek ilk 10 hisseleri, yani sentiment alıcı ilgisinin yoğun olduğu hisseleri görebiliyorsunuz ekranda. Sentiment'in grafikleri var, biraz endeks grafikleri, onları göreceğiz. Sağ tarafta sentiment güç diye bir indikatör var. O biraz daha bu piyasanın genel güç seviyesini gösteren indikatörlerden bir tanesi. Burada endeks tarafına geldiğimizde aslında biraz önce söylediğim kısma gelirsek saatliklerden günlük anlık sentimente bahsettiğim aslında şu periyottu. Bu periyotta yani 21 Mayıs'ta sert bir yukarı hareket geldi. Haber etkisiyle, özellikle sabah gelen haberin etkisiyle bankalarda özellikle çok sert bir hareketlilik oldu. Neredeyse gün içerisinde %4 seviyelerini görmüş olmamız lazım ama %2 seviyelerine kadar ne gün içerisinde çekildik akşam kapanışa kadar. Ve burada sentimentin özellikle bu harekette çok ciddi bir tepki vermediğini gördük. Yani altılı seviyelere kadar ancak yükselebildiğimiz bir hareket oldu bu. Yani normalde bu harekette 7, 7.80 hatta 8'leri görebileceğimiz bir hareket beklentimiz vardı ama bu tarz bir hareket gelmedi. Gelmemesinin aslında gerçek anlamda yatırımcıların bu yükseliş hareketine, bu haber etkisiyle gelen harekete çok da duyarsız kalmasıyla ilgisi var. Yani biz temel değme verilerini inceleyen bir yapı olduğumuz için insanlar bu hareketlere, bu haberlere karşı duyarsızlaştığı zaman aslında sentimentin alt seviyelerde, aşağı seviyelerde kaldığını görüyoruz. O zaman da böyle oldu ve ondan sonra zaten başlayan bir geri çekilme hem sentiment tarafında hem endeks tarafında gördüğünüz gibi devam ediyor ve o seviyelerin altlarına gelmiş durumdayız ve çok da kritik seviyelere geldik açıkçası. Şimdi daha önce yani bu hareketi başlattığımız 3.30 destek bölgesinden başlayan harekette tekrar 3.30 bölgesine kadar bugün geldik. Hatta bugün gün içerisinde buradan bir tepki gördük ama çok da güçlü bir tepki olmadı. Yani çok kısa vadeli bir hareket gibi oldu. Sadece bizim yatay kapatmamızı sağladı. Ama bu bölgenin aşağı kırılması, yani yarın daha çarşamba günleri bölgenin aşağı kırılması bizi 10.500 hatta 10.500 altlarına kadar olan bölgelere zorlayabilir. Benim için orada kritik seviye 10.400 civarında, yani bir önceki kıramadığımız, sürekli denediğimiz bir tepe bölgesi vardı endekste. Yani şu hatlar. Bu hatlara kadar bir geri çekilme mümkün düşünüyorum, yani olabileceğini. Buranın altında gerçekten yükseliş hareketini zorlayabilecek aksiyonlar gelir. Yani kısa vadede beklemiyorum. Yani kısa vadede bu hareketin bu seviyelerin altına sarkacak kadar sert bir şekilde gelişeceğini çok beklemiyorum. Sentiment de belki ikileri zorlayacak ve bizim de tekrar şu tepe bölgelerini ki burası artık bir destek bölgesi olarak çalışıyor. Bu destek bölgesini zorlayacak bir geri çekilme ihtimal dahilinde şu anda. Sentiment de bu 2-2.40 bölgesi dediğimiz şu kritik dip seviye bölgesine çeker. Ama buraların kısa vadede bir durak olabileceğini düşünüyorum. Tabii burada dikkat edilmesi gereken noktalar, yani haftalık raporumuzda da belirttim özellikle. Artık ciddi anlamda yılbaşından beri primlenmiş bankacılık olsun, işte çeşitli sanayi, iletişim tarafında, Turkcell, yine holdingler tarafında yani ciddi primlenmiş hisselerde bir ivme kaybı, bir yavaşlama, bir durağanlaşma görülmeye başladı. Yani eskiden bundan 2 hafta önceye kadar ilk 10 listesinin vazgeçilmezleri halinde olan bazı hisseler oradan çıkmaya başladılar. Ara ara geri dönseler de buralardan daha alt seviyeleri, daha aşağı seviyeleri zorlamaya başladılar. Bu hisselerde artık bir doygunluk olduğunu ve kar realizasyonlarının başladığını gösteren örneklerden bir tanesi ki bunun başına bankacılık geliyor. Yine holdingler geliyor. İşte Turkcell, bunlar arasında sayabileceğim Tüpraş zaten bir süredir hareketlenmiyor. Bununla birlikte bu ivme kaybını gördüğümüz hisselerden yine bir tanesi. Dolayısıyla bunun şiddetlenmesi zaten diğer hisselerde gerçi burada ikiye ayırmak lazım. Onu biraz sonra anlatayım. Ama bu hisselerde özellikle başlayan ivme kaybının sirayet etmesi, yani endeks bazındaki hareketi tabii çıkışta yarattığı sertliği düşüşte de yaratma potansiyeline sahip. Yani çıkışta nasıl bu 7-8 hisse, bahsettiğimiz 7-8 hissenin hızlı bir şekilde %5'ler altları göre göre yükseliş periyodunda diğer hisseleri de çok etkisini görmeden bir yükseliş yaşadıysak, aynı şekilde düşüşte de belki de diğer hisselerde çok etkisini görmeden bir düşüş periyodu, bir düzeltme periyodu yaşayabiliriz. Dolayısıyla burada iki durum var ve ben bu riskin olabileceğini düşünüyorum. Çünkü yıllık bazda %80'lerle yüzler arasında performanslar var bu bist30 hisselerinde. Ha, bu net bir şekilde pahalı oldukları anlamına değil ama bu tarz bir primlenme, bu tarz bir 6 aylık süreç sonunda oluşan gelinen noktada artık yavaş yavaş burada kar realizasyonunun görülmesinin ben normal olduğunu düşünüyorum. Tabii bu ne yaratır? Bu endekste de bu minvalde çeşitli geri çekilmeler yaratabilir. Yani %5 ile 10 arasında geri çekilmeler yaratma potansiyelini aynı şekilde sahip. Şimdi günlüklere baktığımızda aslında bunun etkisini gördüğümüz yerlerden bir tanesi. Günlüklerde mavi barlarda kalmamıza rağmen mavi barlarda zayıflamaya eğilimi arttı. Yani bir önceki periyotlar gibi aslında burada bu iki günde şu periyodun benzer bir şekilde bir karar bölgesine geleceğiz. Yani acaba kırmızı bölgeye, yani satıcıların ağırlıklı olduğu bölgeye mi geçelim? Yoksa buradan ikinci bir yükseliş hareketine mi başlayalım şeklinde. Onu nasıl ayırt edeceğiz? Hareket eğer buradaki kırmızı barlarda oluştuğu gibi oluşursa bu daha uzun sürebilecek bir düzeltme hareketinin çok net bir şekilde göstergesi olacaktır. Ama tek bar kırmızı şeklinde kalabilecek bir görüntü oluşursa bu bizi en azından kısa vadede biraz daha rahatlatacak bir görüntünün oluşmasına sebep olacak. O yüzden bu tarafı takip ediyoruz. Burası da net bir karar bölgesine yaklaştı. Yani aslında bunların hepsini bir araya getirdiğimizde 10.500 bölgesine, 10.400-10.500 bölgesine yakınız. Önemli bir destek bölgesi. Bunun yanında günlükler karar bölgelerine çok yaklaştılar. Buralarda bir karar verilecek. Artık 1-2 gün içerisinde tamam mı devam mı şeklinde bir karar verilecek. Normal sentiment değerlerimizde 3.30'un altına sarkması durumunda 2.40 bölgesindeki kritik dip destek bölgesine yaklaşacak. Yani biz bu iki gün içerisinde aslında net bir şekilde biz burayı kırıyor muyuz? Yoksa burayı tekrar bir dip bölgesi yapıp ikinci değil hatta bu dördüncü falan olacak. Dördüncü yükseliş periyoduna dönecek miyiz? Aslında buna karar vereceğiz. Eğer bu dönüş gerçekleşmezse yukarı anlamda bu sefer daha alt seviyeleri deneme şansımız olacak gibi gözüküyor. Buna karşı da açıkçası özellikle nelere karşı dikkatli olmamız lazım? Yüksek kaldıraçlı pozisyonlarda dikkatli olmak lazım. Yüksek kredilerde dikkatli olmak lazım. Yani bu tarz bir kırılma eğer yüksek pozisyonda, yüksek kredili pozisyonda yakalanırsanız eğer canınızı biraz acıtabilir. Onun dışında sadece bir fırsat maliyeti oluşur. Yani stop kullanmıyorsanız bile en azından kaldıraçlarınızı ve yüksek kredili pozisyonlarınızı şey yaparsanız, kapatırsanız bu faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ona dikkat etmenizi öneririm. Tabii karar bölgesinde daha kritik olacağız. Yani bu 1-2 gün içinde, yarın Aygün Hanım yayını var. O da değinir zaten buna. Bu 1-2 gün içerisinde bu karar bölgesinin net bir şekilde bizi nereye götüreceğini, yani ikinci, dördüncü yükseliş periyoduna mı gireceğiz? Yoksa bu bir düzeltme hattına mı evrilecek? Orada net bir görüntü açıkçası oluşacağını düşünüyorum.